Bu dersimizde kamu harcamalarına ilişkin yaklaşımlardan bahsedeceğiz. Kamu harcamalarının özellikleriyle ilgili kamu harcamaları sürekli artış eğilimi içindedir demiştik. Kamu harcamalarının artışına ilişkin bilim adamlarının birbirinden farklı düşünceleri var. Kamu harcamaları neden artıyor? Bununla ilgili e, kapsamlı bir çalışma Wagner'e ait olarak var arkadaşlar. Buna Wagner Kanunu diyoruz. Wagner Kanunu'nda kamu harcamalarının tek artış nedeni, en önemli artış nedeni devlet faaliyetlerinin artmasıdır. Burada bizim için faaliyet kelimesi e, ipucu olması anlamında önemlidir. Devlet faaliyetleri ise toplumların sosyal gelişme istekleriyle birlikte artmaktadır. Yani bir insanlar belirli bir gelişim düzeyine geldiklerinde artık gelişimi tamamladık, biz bir devletten mal talep etmeyelim e, şeklinde hareket etmezler. Gelişmişlik düzeyi artsa dahi bir toplum gelişme isteğine devam edecek ve devletten bekledikleri, devletle ilgili talepleri artacaktır. Bu da devletin faaliyetlerinin artmasına sebep olacak. Dolayısıyla kamu harcamaları artacaktır. Belirli bir dönemde her ülkede kamu harcamaları artmaktadır o halde, gelişim olsa dahi. Toplumlar geliştikçe kişilerin ihtiyaçları artmakta ve çeşitlenmektedir. E, büyüme ve kalkınma ile birlikte altyapı hizmetleri gibi büyük ölçekli hizmetlerin ihtiyaçı da artmıştır. Demek ki Wagner'e göre kamu harcamalarının artışında devlet faaliyetlerinin artmasına sebep olan e, faktörler arasında büyüme ve kalkınma da var. Çünkü büyüme ve kalkınma ile birlikte ülkelerdeki e, hizmet talepleri artmaktadır. Eğitim, sağlık gibi kamu harcamalarının artışı hızı, artış hızı gelir artış hızından daha fazladır. Demek ki eğitim, sağlık gibi kamu harcamaları da yine kamu harcamalarının artmasına sebep olmuştur. Kamu harcamalarındaki artışta devlet şeklinin bir önemi bulunmamaktadır. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Bize sorularda veriyorlar. İşte aşağıdakilerden hangisi Wagner'le ilgili yanlıştır diyor. Yerel yönetimlerin yaygın olduğu durumlarda e, kamu harcamaları azalır ya da merkezi yönetimin yaygın olduğu durumda kamu harcaması azalır şeklinde ifadeler kullanılıyor ki bu iki ifade de yanlıştır. Çünkü e, merkezden de yönetilse, yerel yönetiimden yönetim de olsa, yani devlet şekli ne olursa olsun Wagner'e göre kamu harcamaları sürekli artma eğilimi gösterecektir. Faaliyetleri yoğunluğuna ve genişliğine olarak ikiye ayırır Wagner. Bir faaliyetin yoğunluğuna artması demek, devletin eskiden sunduğu hizmeti zaten sunuyormuş, daha iyi sunmasıdır. Örneğin e, röntgen çekmek, hastanelerde hep röntgen çekiliyordu ancak günümüzde kullanılan aletler çok daha iyi aletler, M R aletleri vesaire. Burada devlet zaten sunduğu bir hizmeti artık daha iyi sunmaya başlamışsa buna faaliyetlerin yoğunluğuna artışı denir.
Genişliğine artışta ise devletin daha önce sunmadığı hizmetleri sunmaya başlaması. Yani devlet bir hizmeti ilk kez sunmaya başlıyorsa bu faaliyetlere de faaliyetin genişliğine artması adını veriyoruz arkadaşlar. Wagner'in kanunu devlet faaliyetlerinin artışı kanunda, e, artışı kanunu olarak isimlendiriliyor. Wagner kamu harcamalarındaki nispi artışın milli gelirdeki nispi artıştan fazla olacağını söylüyor. Kamu harcamalarının nispi artışı milli gelirin nispi artışından daha büyüktür. Dolayısıyla kamu harcamaları artış oranı milli gelir artış oranına kıyaslandığında birden daha büyük çıkacaktır. Bu bir fonksiyonla gösterir Wagner. G kamu harcamalarını ifade eder arkadaşlar. Y milli geliri ifade eder. Delta G bölü G kamu harcamalarındaki nispi değişim anlamına gelir. Delta Y bölü Y de milli gelirdeki nispi değişim anlamına gelir. Kamu harcamalarındaki nispi değişimin milli gelirdeki nispi değişimi oranı birden büyüktür Wagner'e göre. Gelelim bir diğer yaklaşımımız olan Musgrave'e ait yaklaşım. Richard Musgrave, kamu harcamalarındaki artışın askeri harcamalarla bağlantılı olduğunu söylüyor. İncelemeler yapıyor ülkelerde ve yaptığı bu incelemeler neticesinde şöyle bir sonuca ulaşıyor. Eğer savaş ve savunma harcaması istisna tutuluyorsa bir ülkede, yani bir ülkede savaş ve savunma harcaması yoksa, bu hesaplamaya dahil edilmiyorsa kamu harcamalarında önemli bir artış görülmüyor. Yani kamu harcamalarındaki artış Wagner'in söylediği gibi sürekli bir seyir izlememektedir. Wagner'in çalışmasının adı neydi? Devlet faaliyetlerinin sürekli artışı kanunu. Orada kamu harcamaları sürekli artma eğilimindeyken Musgrave'e göre eğer bir ülkede savaş ve savunma harcamaları hesaplamaya dahil edilmezse kamu harcamalarında sürekli bir artıştan söz edilemiyor. Savaş ve savaşla ilgili nedenlerden dolayı harcamaların artış gösterdiği söz konusu harcamaların ayrılması durumunda kamu harcamalarının milli geliri oranla oldukça istikrarlı bir seyir izlediği görülmüştür. Demek ki kamu harcamaları e, Musgrave'e göre sürekli artma eğiliminde değildir. Milli gelirle istikrarlı bir şekilde artış göstermektedir. Ülke ekonomisinin gelişim sürecini tamamlamasıyla birlikte, yani gelişmiş ülkelerde Musgrave'e göre kamu harcamaları daha çok eğitim, sağlık ve sosyal harcamalar şeklinde gerçekleşir.
Ayrıca Musgrave demografik faktörlerden de bahseder arkadaşlar. Demografik faktörler, kentleşme, sanayileşme gibi sosyal ve iktisadi kalkınmış, kalkınmışlık düzeyi ile bağlantılı faktörlerinde kamu harcamaları üzerinde etkili olduğunu söyler. Özellikle gelişmiş ülkelerde kamu harcamaları içinde sosyal harcamaların payı daha fazladır oransal olarak. Ee, diğer kamu harcamaları ise buna oranla daha az olduğu görülmüştür. Ekonomik gelişimini tamamlamış bir ülkenin eğitim, sağlık, sosyal transfer harcaması gibi harcamalarda bir yoğunluk olduğunu söyler Musgrave. Kamu harcamalarının artışını daha çok sosyal gerekçelere bağlamaktadır. Bir diğer yaklaşımımız Rostow'a ait arkadaşlar. Rostow kamu giderlerinin artışını ekonomik gelişme ve bu gelişmenin sağlanmasında devletin oynadığı rol ile açıklar. Rostow'a göre bir ülkede kalkınma beş aşamadan oluşur. Şimdi gelin bu beş aşamayı görelim. Kalkınmanın geleneksel aşamasında tarım sektörü hakimdir. İkinci aşama geçiş aşamasıdır. Sosyal sabit yatırımlar ve girişimci sayısının arttığı aşamadır. Take off yani kalkış aşamasında oluşan katma değer tekrar yatırıma kanalize edilmektedir. Teknik yenilikler artmaktadır. Önder sektördeki değişmeler diğer sektörlere yansımaktadır. Yani tarım sektörü gelişmişse artık e, diğer sektörlerde de bir gelişim başlayacaktır kalkış aşamasında. Olgunluk aşaması modern teknoloji bütün sektörlere artık yayılmıştır. Ülkede modern teknoloji kullanılıyordur. Kendi kendini besleyen bir ekonomik ve toplumsal yapı gözlenmektedir. Sanayi tipi üretim daha baskındır. Yoğun kitlesel tüketim aşamasında ise ülke gelişimini artık neredeyse tamamlamak üzere son aşamasındayız. Artık kişi başına gelirin artışına bağlı olarak yoğun tüketim yaşanır. Ülkede tarım gelişti, sanayileşme gelişti, teknoloji kullanılmaya başlandı. E bu ülkenin milli gelirini artırdı. Dolayısıyla kişi başına gelir arttı. E benim gelirim artarsa tüketimim artacak. Yoğun tüketim aşamasının yaşandığı ve gelir dağılımında adaletin sağlanmaya çalışıldığı aşama yoğun kitlesel tüketim aşaması olarak ifade edilir Rostow tarafından. Peki kamu harcamalarının bununla e, ilintisi nedir? E, devlet kalkınmanın, devletin hangi aşamada ne tür harcamalar yaptığını inceler Rostow.
Devlet kalkınmanın ilk aşamasında yatırım harcamaları yapacaktır. Neydi bu aşamalar? Tarım sektörünün hakim olduğu, girişimci sayıların arttığı aşamalarda ve devlet burada yatırım harcaması yapacak. Çünkü özel sektörün elinde yeterli sermaye birikimi bulunmayacak. Daha sonra gelişme dönemi başladığında yatırımları azaltacak, devletin yaptığı yatırım harcamaları azaltılıp bunun yerine altyapı yatırımları yapacak ve daha sonra gelişme döneminin sonlarına doğru ülke artık e, sanayi sektörüne geçtiğinde, yoğun kitlesel tüketim aşaması dediğimiz son aşamaya geçtiğinde ülkede eğitim, sağlık, sosyal güvenlik gibi hizmetler için yapılan harcamalar e, artırılacak ve gelir dağılımında adalet sağlanacaktır. Demek ki Rostow'a göre bir ülke kalkınmanın hangi aşamasında olursa olsun kamu harcaması yapmak zorundadır. Miktar olarak kamu harcaması yapılıyordur ancak bileşimi değişir. İşte ilk aşamada ne dedik? Yatırım. Ortalarda e, daha çok altyapı yatırımı, sonlarda eğitim, sağlık gibi. Bileşim değişti ancak kamu harcamaları miktar olarak yine artmaya devam edecektir Rostow'un çalışmasına göre. Bir diğer yaklaşımımız Dalton'a ait. Kamu harcamalarındaki artış savunma harcamalarındaki artıştan kaynaklanır diyor. Demek ki Dalton'a göre bir ülkede savunma harcamaları kamu harcamalarını artırıyor. Ve Dalton'un burada bir önerisi dikkat çeker. E, ülkeler kamu harcamalarını kısabilmek için savunma harcamalarında da kısıntıya gitmelilerdir arkadaşlar. Bir diğer yaklaşımımız Peacock Wiseman'a ait sıçrama tezi olarak ifade edilir. E, Peacock ve Wiseman'a göre kamu harcamalarının artışı Wagner'in dediğinin tersine uzun vadede sürekli bir artış göstermemektedir. E, bunlara göre kamu harcamaları kamu gelirleriyle birlikte artmaktadır. Arkadaşlar lütfen bu ifadeye dikkat edelim. Özellikle Ö S Y M bu ifadeyi çok kullanıyor. Kamu harcamalarının kamu gelirleriyle birlikte arttığı düşüncesi kime aittir diye sorulmuş bir sınav sorumuz var bize. Peacock Wiseman'a aittir. Peacock ve Wiseman'a göre iktisadi ve sosyal buhranlar meydana geldiğinde, yani olağanüstü dönemlerde kamu gelirlerinde e, ve dolayısıyla kamu harcamalarında yükselmeler, sıçramalar yaparak gerçekleşiyor. Ee, nasıl diyelim, bir ülkede savaş çıktı. Savaş döneminde devletin yaptığı kamu harcamaları artacaktır. E, devlet savaş dönemlerinde daha çok da vergi almaya başlayacaktır. Kamu harcamaları kamu gelirleriyle birlikte bir üst çıtaya çıkacaktır. Yani sürekli bir kamu harcaması artışı değil, e, kamu harcamalarının tek seferde sıçrama yaparak arttığını ifade ediyor Peacock ve Wiseman.
Ee, ama savaş bittiğinde, yani olağanüstü dönem bittiğinde, olağan döneme geçildiğinde ki bu döneme plato dönemi denir. Artık olağanüstü dönemin bitip olağan döneme geri döndüğümüz yer plato dönemi olarak geçer. Bu döneme gelindiğinde kamu gelirleri ve kamu harcamaları tekrar o savaş öncesi döneme geri dönmezler. Yani eski haline geri dönmeyip kaldığı yerden devam edeceklerdir. Örneğin savaş gibi bir sosyal buhran zamanında bakın, devlet kamu harcamalarını artırmakta çünkü savaş için gerekli giderleri satın almak zorundadır. Bu durumda artan kamu harcamalarını finanse etmek için kamu gelirlerini de artırmak zorunda kalır. Savaş bitip durum tekrar eski haline döndüğünde ise ne kamu harcamalarını ne de kamu gelirlerini eski seviyesine geri döndüremiyoruz arkadaşlar. Devletin kamu harcamaları ve kamu gelirlerini azaltmamasının nedeni ise buhran nedeniyle zarar gören ekonomiyi yeniden düzeltmek için paraya ihtiyaç duymasıdır. Bir diğer yaklaşımımız Colin Clark'a ait, Amerikalı bir e, bilim adamı Colin Clark. E, şimdi bakın, kamu harcamalarının üst sınırıyla ilgili, kamu harcamalarının bir üst sınırı vardı. Bu üst sınırla ilgili milli gelir demiştik. Yani kamu harcamaları milli geliri aşamaz ifadesini kullanmıştık. Ancak Colin Clark'a göre bu üst sınır milli gelir değil. Kamu harcamalarının artış nedeni açıklamaktan ziyade harcamaların milli geliri oranının ne olması gerektiğini ifade ediyor Clark bize. Ve Clark diyor ki vergilerle finanse edilen kamu harcamaları milli gelirin yüzde yirmi beşini aşmamalı. Bir oran verdi. Peki neden? Eğer bu yüzde yirmi bir, yirmi beş aşılırsa ne olur? Clark'a göre aşılan kısım vergilerle finanse edilmesi durumunda. Şimdi ben eğer devlete vergi ödüyorsam, devlet benden daha fazla vergi almaya başlıyorsa çalışma isteğim azalacaktır. E, işletmelerin maliyetlerinden tasarruf etme istekleri kırılacaktır. E, çalışma isteği azalırsa, tasarruf isteği azalırsa ülkenin milli gelirinde bir gerileme görülecektir. Demek ki bu yüzde yirmi beşlik oran aşıldığında milli gelir olumsuz etkilenecektir Colin Clark'a göre. Bir diğer yaklaşımımız Henry Carter Adams, kamu harcamalarının sürekli arttığını söylüyor. Bakın Wagner'den sonra yine bir sürekli artıştan bahsediyoruz. Ee, bunun sebebi ise her ülke için birbirinden farklıdır diyor.
Her ülkede kamu harcamaları sürekli artma eğilimindedir. Ancak nedenleri aynı değildir Henry Carter Adams'a göre. Carter'a göre Wagner'in dediği gibi kamu harcamaları sanayileşmeye bağlı olarak artmakta. Ayrıca savaşların da kamu harcamalarını artırdığı ifade edilmektedir. Batılı ülkelerde yaptığı istatistiki çalışmalara göre kamu artışı harcamalarındaki artış gelişmiş ülkeler için bir kanundur ifadesini kullanır. Demek ki kanun olduğunu kabul ediyor, sürekliliğini kabul ediyor. Sadece Henry Carter Adams'ın Wagner'dan farklı olan düşüncesi bunun sebebinin her ülkede birbirinden farklı olmasıdır. Kamu harcamalarına neden olan sosyal ve ekonomik nedenler bir ülkeden diğerine değişiklik göstermektedir. Kamu harcaması artışına özellikle uluslararası gerginlikler neden olabilir. Aynı zamanda devletin borç yüklerinin artması, devletlerin borç yükünün artması da kamu harcamalarının artmasına sebep gösterilebilecektir Henry Carter Adams'a göre. Kuznets bir diğer bilim adamımız, özellikle sanayileşmiş Batı ülkelerinde kamu tüketim harcamalarının, bakın bu sefer tüketimi görüyoruz burada, kamu tüketim harcamalarının milli gelirdeki payı sürekli artmaktadır. Ee, biz işte e, Wagner'e göre kamu harcamaları sürekli artar, Henry Carter Adams'a göre kamu harcamaları sürekli artar demiştik. Ancak Kuznets'in yaptığı çalışmada kamu tüketim harcamaları diye tüketimi ayrı ele aldığını görüyoruz. Ve yine bu kamu tüketim harcamalarının milli gelirdeki payının sürekli arttığını söylüyor. Peki Kuznets'e göre bu artışın nedeni ne olabilir? Toplumsal refah harcamalarındaki ve savunma, savunma harcamalarındaki artıştır. Toplumsal refah, savunma harcamaları, kamu harcamalarının artmasına neden olmaktadır. Bir diğer bilim adamımız Nitti. Nitti kamu harcamalarındaki artış inkar edilemez. Ancak bu kanun olmaktan ziyade genellikle savaş ve savaşla ilgili sebeplerden kaynaklanmaktadır diyor. Yani bunun bir kanun olmadığını ima etmeye çalışıyor. Milli güvenlik ve iç güvenlikle ilgili harcamalar düşüldüğü zaman bir ülkede demek ki kamu harcamalarında güvenlik harcamalarını es geçersek kamu harcamalarının artışına ilişkin bir sosyal kanundan bahsedilemez. Öte yandan büyük bayındırlık hizmetleri kamu harcamalarını artırır, devlet faaliyetlerinin artışı kamu harcamalarını artırır ve kamu hizmetlerinin genişlemesi kamu harcamalarını artırır diyor Nitti.
Paul arkadaşlar, Paul kamu harcamalarının artışı özel ekonominin gelişme içinde kamu ekonomisinde normal gelişimin bir sonucundan ibarettir diyor. Demek ki burada özel ekonomi ve kamu ekonomisi Paul tarafından ayrılmış ve özel ekonominin gelişmesi için de kamu ekonomisinin de normal gelişimini sağlamaya çalışması kamu harcamalarını artıracaktır. Kamu harcamalarının özel harcamalardan daha fazla oranda arttığını ispat etmedikçe sosyal bir artış kanunundan söz edilemez. Fabrikant arkadaşlar bir diğer bilim adamımız, kamu harcamaları ülkeden ülkeye ve dönemden döneme değişmekle birlikte sürekli artar diyor. Kimler sürekli artıştan bahsetmişti? Wagner, Henry Carter Adams ve Fabrikant. Ayrıca Fabrikant devletin üstlendiği roller gereği kamu harcamalarının sürekli olarak artacağını ve, ve her ülkede farklı bir şekilde artış olacağını söyler. Ancak bunun Wagner'in dediği gibi bir kanun olarak ortaya konulması yersizdir. Ee, kanun olduğunu kabul etmiyor ancak sürekli artış, artış eğilimini Fabrikant da kabul ediyor. O'Connor arkadaşlar, O'Connor'a göre kamu harcamalarının artışına ilişkin olarak sermaye birikimini hızlandırmak amacıyla, bakın sizin en iyi ipucunuz. Eğer sermaye birikimi görüyorsanız bu e, O'Connor'la ilgili bir yaklaşımdır e, diye düşüneceğiz. Hızlandırmak amacıyla devlet bütçesinin önce küçük tutulduğunu, devlet sermaye birikimi sağlamaya çalışıyor. E, sermaye birikimi sağlayabilmesi için tasarruf etmesi gerekiyor. Tasarruf edebilmesi için de önceleri devlet bütçesi küçük tutuluyor. Yani devlet burada biraz tutumlu davranıyor. Ancak daha sonra sermaye sahiplerine yönelik karlı kamu siparişlerinin artması ve biriktirilmiş özel servetlerin korunması amacıyla kamu harcamalarının arttığı söyleniyor. O'Connor'ın bu görüşü kamu harcamalarının artışının ekonomide sermaye birikimini sağlamaya yönelik olduğunu bize gösteriyor. William Baumol dengesiz büyüme hipotezi arkadaşlar. Ee, William Baumol verimlilikten bahseder. Buradaki verimlilik özel sektörle kamu sektöründe çalışanların verimliliğidir daha çok. Verimlilik artmadan üretim faktörlerinin fiyatlarının artması halinde. Devlet bir üretim yapıyor. Bu üretimde verimlilik artmamış ancak e, Üretim faktörlerinin fiyatı artmış ise kamu harcamalarının artı, artacağı ifade ediliyor. William Baumol'a göre kamu sektörü daha çok emek yoğun çalışır. Ee, hizmet sektöründe faaliyet gösterir. Bu sektör, kamu sektörü verimsizdir ve teknolojiyi çok açık kullanmamaktadır. Ayrıca kamu sektöründe gizli işsizlik oranı yüksektir. Şimdi dolayısıyla kamu sektöründe oransal olarak üretkenlik özel sektöre göre daha düşüktür. Yani kamu sektörünün verimliliği daha azdır. Maliyetleri ise daha yüksektir. E, bu da kamu harcamalarının artmasının temel sebebidir. Düşük verimlilikten kaynaklanan yüksek maliyetler. Bir diğer yaklaşımımız Niskanen, Niskanen'e ait bürokrasi modeli. Kamu harcamalarının artışını bürokratların daha fazla gelir, prestij ve güç istemelerine bağlar. Bürokratlar kamu işletmesini özel bir işletme gibi görür ve işletmenin karını maksimizasyon çabasını devlet bütçesini maksimize ederek karşılar. Bunun sonucunda da kamu harcamaları artar. Şimdi bakın, bürokratlar güç prestijlerini artırmak için her sene bütçeden daha fazla ödenek talep ediyorlar. Hatta ihtiyaç duydukları paranın iki katı gibi bir ifade kullanılır. İhtiyaç duydukları paranın iki katını talep ediyorlar. Ve Niskanen'e göre bu para onlara veriliyor. Çünkü bürokratla hükümet arasında karşılıklı bir monopol güç vardır. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı eğitim olarak devlete eğitim sunan tek bakanlık. Bu anlamda tekel. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sunduğu eğitim hizmetinin tek alıcısı var. O da devlet. Bu da devlet de tekel durumunda. Aralarında karşılıklı bir tekel ilişkisi doğmuş oldu. İşte arkadaşlar bu nedenle bürokratın istediği o büyük bütçeleri devlet yetkilileri, meclis onaylayacaktır. Bu da kamu harcamalarını artıracaktır. Ancak Niskanen bunun yanlış olduğunu söyler ve devletin küçültülmesi gerektiğinden bahseder. Bir diğer yaklaşımımız Pigou ve Dalton'a ait sosyal refahın maksimizasyonu yaklaşımı. Devlet her bir birim verginin neden olduğu maliyeti. Şimdi ben devlete vergi ödedim. E bu verginin bana bir maliyeti var. Marjinal maliyetten bahsediyoruz. Çünkü her bir birim verginin neden olduğu maliyet. Bu verginin harcanması sonucu elde edilen faydaya, devlet bu vergiyi aldı, harcadı ve bir fayda doğdu. İşte arkadaşlar bu sözü edilen maliyet, sözü edilen faydaya eşitleninceye kadar kamu harcamaları artırılmaya devam edilmelidir. Bu anlamda sosyal refahı artırıcı etki yarattığı sürece, sosyal refah artmaya devam ettiği sürece kamu harcamaları da artırılmalı ve bir kısıntıya gidilmemelidir Pigou ve Dalton'a göre.
Gelelim Odle'un politik aşamalar hipotezi. Kamu harcamalarındaki artışı politik aşamalarla anlatmıştır Odle. Birinci aşamada kamu harcamaları demiryolu, köprü gibi daha çok yatırım harcaması şeklindedir. İkinci aşamada daha çok sermaye, yabancı sermayenin gelişmesi amacıyla e, sübvansiyon ve teşvikler artırılır. Yani devlet artık direkt yatırım yap-, yapmak yerine özel sektörü destekleyici bir rol üstlenir ve mali teşvikleri artırır. Ve üçüncü aşamada ulusal ekonominin kurulması gerçekleşir. Bu aşamada kamu harcamaları, kamu girişimlerinin kurulması ve kamu bankalarının kurulmasına yöneliktir. Artık devlet ulusal ekonomi çerçevesinde kamu girişimi, kamu bankalarını kurmak için para harcayacaktır. Odle'e göre, politik aşamalar hipotezine göre arkadaşlar. Bir diğer yaklaşımımız Pyle'a ait. Pyle, kamu harcamalarında artışın var olduğunu kabul eder. Bu artış her zaman değil, dönem dönem milli gelirde meydana gelen artıştan daha yüksektir der. Wagner de ne demişti? Kamu harcamalarındaki nispi değişimin milli gelirdeki nispi değişimi oranı birden büyüktür. Yani Wagner'e göre e, kamu malı talebinin gelir esnekliği birden büyüktü. Ancak Pyle bize diyor ki evet, kamu harcamaları bir artış gösterir ancak her zaman kamu harcamaları milli gelirden daha fazla artacak diye bir kanun, kural yoktur. Bu da son olarak Pyle'ın yaklaşımıydı arkadaşlar. Görüşmek üzere.